Hadisler zayıf olan şeylerdir. Zayıf olan hadislerdir. Bunun dışında ne Allah Resulü'nden ne de onun sahabelerinin hiçbir tanesinden hiçbir rivayet yoktur. Ya hiçbirinin senedi yok. Yasin okumanıza gerek yok. Anne baba öldükten sonra onların arkalarından Kur'an okunmaz. Niçin? Çünkü ölünün arkasından Kur'an okumak dindir, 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 dindir.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ölünün arkasından Kur'an okumak başka bir dindir diyor. Bütün İslam ulemasını tekfir ediyor. Hanbeli, Hanefi, Şafi, Maliki ulemasına kafir demiş oluyor. Hadise zayıf diyor vicdansız. Bütün ulemaya da iftira atıyor. Oysa hadise Heysemi sahih diyor. Abdullah bin Mübarek ise hadise merfu demekten geri durmuyor. Hadis ölene değil ölmek üzere olana diyen Ebu Hanzala, Zehebi'nin ölüye okunması gerektiğini söylediğini biliyor mu? Zehebi'ye de kafir diyor mu? Kurtubi'nin de ölülere okunacağını söylediğini bilmeden bu başka bir din midir diyorsun ey Hanzala? İbni Hacer'e laf atan Ebu Hanzala, İbni Hacer'in ölülere okunması gerektiğini, ölüm anında diye bir tevile hacetin olmadığını söylediğini biliyor musun acaba? İmam Şevkani'nin bu hadisin ölüler için olduğu açık bir nastır dediğinin farkında mı değil, yoksa başka amacın mı var ey Hanzala? Peki alimleri kabul etmedin de hadisleri de mi tekfir ediyorsun ey Hanzala?
إذا مات أحدكم فلا تحبسوه وأسرعوا به إلى قبره وليقرأ عند رأسه بفاتحة الكتاب وعند رجليه بخاتمة البقرة في قبره.
İçinizden biri öldüğü zaman ölünün başucunda Fatiha, ayak ucunda Bakara suresini okuyun diyen hadisleri de mi tenkit ediyorsun ey Hanzala? Ahmet bin Hanbel'e de yeni bir din uydurdu diyebilecek misin ey Hanzala? Zira Ahmet bin Hanbel
إذا دخلتم المقابر أقرأوا آية الكرسي ثلاث مرارا، قل هو الله أحد، ثم قول اللهم عن فضله لأهل المقابر.
kabristana girdiğinizde Ayet-el Kürsi ve üç İhlas suresini okuyarak Allah'ım onun ecrini şu kabir halkına ulaştır deyin buyuruyor. Ey Ebu Hanzala, bu dini sizlere ifsat ettirmeyeceğiz.